iPhone Firar'da sizlerle. Bugün sizlere e, iOS sekiz nokta üç için jailbreak yaparken çok fazla karşılaşılan yüzde yirmi, yani adı yüzde yirmi hatası diye geçiyor internette, hatasının çözümünü ve ne olduğunu anlatacağım. Şimdi hata, e, şuradan bilmiyorum görebiliyor musunuz? Göstereyim. Böyle bir şey. yüzde yirmide takılıyor jailbreak yaparken. Data processing diyor veya continue jailbreaking tarzından bir şeyler dediği zaman durması. Şimdi e, jailbreak ile ilgili ve hani bu tarz şeylerle ilgili şu an bilgi vermeyeceğim. Diğer videolarımda verdim, video kısa olması adına. E, öncelikle bu hatanın sebebi şu. iTunes'unuzun sürümünün yüksek olması. Burada e, şimdi ben az önce iTunes'u sildim. Size nasıl yapılması gerektiğini anlatacağım. iTunes'un versiyonu düşüreceğiz. Öncelikle buradan kontrol panele geliyoruz. Programlara giriyoruz. Program ve öne çıkanlardan. E, burada şimdi e, size söyleyeceğim dosyalardan bazıları yok. Çünkü ben daha önce sildim. E, iTunes altmış dört bit, iTunes otuz iki bit, iTunes'un direkt kendi iTunes adında bir dosya ve gördüğünüz gibi şuradaki Apple Device Support'u silmeniz gerekiyor. Sildik, tamam. Şimdi buradan sonra bilgisayarıma giriyoruz. Buradan kütüphaneden müziğe giriyoruz. iTunes adlı klasöre girdiğimiz zaman iTunes Library nokta I T L diye bir dosya var. Bunun adını değiştirmemiz gerekiyor. Rename diyoruz veya yeniden adlandır. Ve I T L uzantısı yerine B A K, bak yazıyoruz. Böyle kullanılsın mı dediğinde yes diyoruz. Ardından bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ee, şöyle ben videoyu iki parça olarak çektiğim için daha önceki videolarda şu iki tarafta iTunes'un simgeleri vardı. Onları sildim. Hani tamamen sizin bilgisayarınızdan bir fark olmadan şunu da saymazsak. Bu benim size verdiğim link. Bunu indirdikten sonra kurmak için başlıyoruz. Öncelikle ama şeye dikkat edin. Buradan sağ tuş yapıp özelliklere bastığınız zaman burada detaylar var. Details kısmına bastığınız zaman burada bir product version olması gerek. Bu versiyona baktığınız zaman on iki nokta sıfır nokta bir nokta yirmi altı. Bu versiyonun bu olduğuna emin olun. Yoksa bir işinize yaramaz. Buradan normal zaten kurmayı bildiğiniz için Menü çubuğunu, normalde sizde bu menü çubuğu olmaması gerek. Buraya sol üstte basıp menü çubuğunu göster olması gerek. Ona basarak gösterebilirsiniz. Yardımdan iTunes hakkında bakıyoruz. on iki nokta sıfır nokta bir nokta yirmi altı. Şimdi buradan sonra bir değişikliğin, yani bir hatanın olmaması gerekiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, herhangi bir sorunuz olacak olursa veya tweaklerle ilgili, yani jailbreak ile ilgili bir sorununuz çıkarsa yorum yapmaktan çekinmeyin. Beğendiyseniz beğenin. Yani takip ederseniz videolarımızın devamı mutlaka gelecektir. Ee, bunun üzerine bir tane de, e, iOS sekiz nokta üç Cydia için tweaklerin olduğu bir video yapmayı planlıyorum. Hani eğer yapmamı istiyorsanız yorum atarsanız sevinirim. Sizin kararlarınıza bağlı olarak belirleyeceğim. Teşekkürler.